İyi günler arkadaşlar. Burası Kadrex Analiz. Bugünkü konumuz bilgisayarda ileri seviyedeki sıkıntılar, yani nasıl diyeyim, bilgisayarın kasılması, hard diskin %100'e çıkması ve buna benzer sorunlar. Yani bilgisayarı nasıl hızlandırabiliriz? Bunu göreceğiz. Şimdi başlıyoruz. Önce Ctrl Alt Del'e basıyoruz. Buradan görev yöneticisi. Buradan hizmetler bölümü. Tabi alanı genişletelim. Buradan hizmeti aç diyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet. Burada da Windows bölümünden bak burada çalışıyor arama bölümü. Bunu kapatıyoruz. Burada durdur diyoruz. Burada da devre dışı diyoruz. Uygula, tamam. Ve bunu durdurduk. Bundan sonra yine Windows'un indirme bölümü var. Bunu da durduralım. Evet. Bunu da devre dışı diyelim. Uygula, tamam. Ve şu an bilgisayar gerçekten yavaşladı, hızlandı. Ve başka bir çözümde bilgisayarın özellikler, gelişmiş sistem ayarları, ayarlar. Burada en iyi performans seçeceksiniz. Ben özel yaptım. Burada sadece simgeleri yandan göstersin diye. Sadece onu işaretledim. Başka da işaretlediğim yok. Sadece bana o lazım yani. Bu da böyle. Bu da tamam. Ve bunun gibi yapacağım uygulamalarla bilgisayar hızlanıyor. Artı her zaman söylüyorum, bir bilgisayar alırken genelde RAM'i, işlemcisi ve ekran kartı önemlidir. Bu üçü Yani olmazsa olmaz. Hard disk neyse hard disk'i 1 TB alın, o yeterli ama ekran kartı, işlemcisi ve RAM'i çok önemlidir yani. Buna bağlı olarak da anakart da önemlidir ama en çok önemli olan işlemci, ekran kartı ve RAM. RAM şu zamanlarda genelde 8 yeterli ama yani öyle oyunlar çıkıyor ki yani o 8 bile yetmiyor artık. 16 ya da 32. Ama 16 bence bir, yani şimdiden bilgisayar almak istiyorsan yani gözden bir 25-30 liraya gözden çıkarmak gerekiyor. Yani eğer bir oyun severseniz ya da bir grafikle ilgili programla kullanıyorsanız ya da videola efektlerle falan uğraşıyorsanız genelde yüksek seviyede bir bilgisayar lazım size. Yani diyelim ki ekran kartı bu T olanlar yani yüksek olanlar ekran kartları önemli. GeForce'un, ATI'nin bu ekran kartları iyidir. Artı anakart olsun. Anakartlar şu an son sürüm olanlar iyidir. İşlemci olarak şu an 9 var. Onu kullanabilirsiniz. RAM önemli diyorum. Her zaman önemli. 16'dan aşağı olmaması gerekiyor bu zamandan sonra. Bugünkü konumuz böyleydi. Kadrex analize yorum etmenizi bekliyorum. Üye olmanızı bekliyorum. Ve beğenilerinizi de bekliyorum. Tabi beğenmeyebilirsiniz. Ama böyle konular devam edecek. Kadrex analizde her zaman yanınızda. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz bu aralar bir virüs olayı var. Covid-19 virüsü. Bu çok tehlikeli bir virüs. Bundan korunmak için evde kal diyorum. Dışarıya çıkmayın. Hele de yaşlılar, anneler, babalar, babaanneler, dedeler dışarı çıkmasın. Evde kalsın. Bu virüs belası bir ortadan kalksın. Ondan sonra istediğiniz kadar gezersiniz. Ama şimdi bu zaman değil. Bu zaman evde kalma zamanı. Devletimiz her zaman yanımızda. Sabredeceğiz. İnşallah bu bela saf dışı olacak, gidecek. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.